Döner. Lezzet burada, hazır ol Tavuk dana fark etmez yer.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Evet, şu oyunun sesini kısayım da.
Döner efsanesi bir zafer.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber yeni bir seriye başlıyoruz.
Her lokma seni mutlu eder.
Herkesin video çekiyor olan Döner Efsanesi olan oyununu çekiyoruz arkadaşlar. Sizinle beraber bu desteğimi başarabilirim arkadaşlar.
En güzel tat, en güzel oyun.
Hadi şimdi videoya geçelim ama abone olmayı ve like atmayı aşağıdan zil tuşunu açmayı unutmayın.
Her lokmada bir başka yolun. Döner efsanesi hep seninle.
Çok hızlı gittim. Şimdi buraya şey yazıyor.
Bu dünyada zafer gönlünün.
Türkçe yaptım oyunu. Çünkü yoksa Yunan dilince İngilizce evet biliyorum. Ya reklam çıktı.
Break.
Reklam çıktı ya. Reklam çıktı. Reklam çıkmazsa olmaz. Tövbe estağfurullah, burnum tıkandı. Hayır. Oynamayacağım bu oyunları. Ama arkadaşlar şimdi gün bir başla güne diyoruz.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazırız.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Okey, bir döner sandviç yap. Bunu öğrenmiştim. Şunu şöyle. Sonra uyanma.
Emrinizdeyim.
Tamam. Şimdi bunun 3, 2, 1, 0, yes. Yaptım. Aha, abla geliyor. Al ablam. Kaç lira? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lira. Aha. Vallahi geliyor. Abi geliyor abi. Hemen sormam gerekiyor. Abim. Abim oğlum sonu. Alsana. Ya 3 lira verdi adam ya. Bir 50 kuruş bir 3 lira. Zaten 50 kuruş 1 lira ediyor mu? Sen daha sümüklü çocuk. Şunun sümüğüne bak. Yine 50 kuruş verdi. Aha, Cuma'dan çıktı abi. Cuma'dan çıkmış abi. Üstünde takke var la. Adam Cuma'dan çıkmış. Yarın Cuma. Yani Perşembe namazından çıkmış adam.
Oo, kaynadı. Çok yavaş ya. Abi ilk önce iki tane yapacağım. Çünkü bir tane müşteri var. Bir tane daha müşteri geldi. Siz ikinize vereceğim. Şu patatesten çok az aldım patates. Ne gösteriyorsun? Alacağım lan tabii. Tamam. Gel lan.
Hemen geliyorum.
Tamam. Tamam. Şöyle. Hemen hızlı olmam gerek. Yani bilgisayardan oynayanlar için iş çok zor. Diğer şeyden, telefondan oynayanlar için çok kolay. Yani ben annemin telefonundan oynuyorum. En azından paraları topladık. 42 liramız var arkadaşlar. Uy, parmağımı kıtladım bu. 42 liram var. Bugün 6 müşteri toplamışız.
انتهى اليوم. The day is over.
No, 63 oldu.
El día ha terminado.
Bakalım şurada ne varmış. Yine reklam. Yine reklam. Ya yok, play yapmayacağım ya. Direkt burada geçmiş şey olacak ya. Yok, 2024 bitti, 2025'e geçeceğiz. Eski oyunlar arkadaşlar bunlar. Bir yıl önce. Acaba dükkanda ne var? Dükkanda ne var? Şey alamıyoruz. Tamam. Bugüne başladık. Hadi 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 hadi. Şimdi şu abim, şimdi seni şöyle parmağımla şey yapamıyorum ki.
Tabii ki.
Çabuk abi. Yani arkadaşlar yeni seriye başladığımızda da o yeni serinin şeyi kayıp olmuyor. Yani bilgisayardan oynayanlar için çok zor. Telefondan oynayanlar zaten aşırı kolay. O paraları alacağım bir dakika. O paraları alacağım. Şurada tezgah da var. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar tezgah lan. Şimdi bunun bir de şeyini alacağız. Aha. Et çok az kaldı. Şey de çok az kaldı. Patates de çok az kaldı. Arkadaşlar ben bu dükkanı batırırım. Nokta.
Tamam, yine de şey yapalım. Eksik malzemeler var ama. Biraz nar ekşisi alacağız. Onun nar ekşisinin şeyinde de öyle diyordu. Abim kızma, kızma, geliyor. Yeni patatesler oldu. Abim çok sinirlendi şuradaki abi ya. Abi alsana. Abi geç kaldım ama ya da parayı çok verdi. 105 liram var. İlk defa 100 şey oldu. 100'ün üstünde oldu 105 şey üstünde.
Zevkle.
Hemen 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 yapmalıyım. Ya adam iki tane istiyor. Ben nasıl iki tane yapayım? 9 şeyde 6 saniye. Ya abla niye bunlar az şey veriyor? Niye bunlar az para veriyor arkadaşlar? Çok az para veriyorlar.
انتهى اليوم.
Çok az para veriyorlar arkadaşlar bunlar.
The day is over. El día ha
Arkadaşlar bunlar gerçekten çok fazla para veriyorlar. Ay çok az para veriyorlar. Çok fazla para verseler ya. Olur ya. Evet, yine reklam geldi. Bu reklamlardan bu reklamlardan abone olmayı unutmayın. Hadi geçme şey yok. Yok.
Evet. Download now.
Hadi. Hadi ya, geçme şey olsun. Oynamayacağım bu oyunu. Hadi. Geçme işareti. Aha. Aha geldi. Aha geldi. Tamam, çarpı da geldi.
Terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
<laughs> Adam ne diyor ya? Türkçe oynuyor. Ay, saniye 7 lira. Adamlar 3 lira veriyor ama. Ablaya. Ücretsiz paralar kazanmak için oyunu değerlendirin. Of, artı 50 para oldu. Artı 50 para. Artı 50 para oldum arkadaşlar. Çok güzel oldu bu.
Dünyanın bir numaralı elektrikli otomobil üreticisi BYD bugünden
Ya bu reklamlara başlarım ya. Başlarım reklamınıza da arabanıza da size de.
Evet başla. Tamam. Kes kes kes. Kes kes. Yine iki şey var. 2 dakika var. 2 dakikada
Tabii ki.
benim param olduğunda bu kesme şeyini arttıracağım. Hadi. Şunu kes. Tam iki tane istiyor ya. Tamam, bu kendisini yarım yapalım. Bir tanesini adam çok iyi yani, özellikçi. Kendisini yarım yapabiliyor. Sağ olsun. Herkes 79 veriyor, bir şey veriyor. Ha sen de ver. Tamam. Aha, NBA oyuncusu geldi. Michael Jordan. Michael Jordan geldi arkadaşlar. Michael Jordan. Ablam senden iyi para geldi. Senden başka. Et bitti, et bitti. Lavaş, lavaş zaten var. Of, lavaş çok güzel. Lavaşın tadı çok güzel be. Şöyle ablam senden iyi para gelir. Kısa günün kârı. 2 dakikanın kârı. Ya bir gün 24 saat, 24 saat, 24 saat şey oynuyor. Aha, abla bir çeyrek altın verdi. Abla çeyrek altın verdi arkadaşlar. Şunları yavaş yapayım da bunlar ağlasın. Anasını. Şey Aha ablam da Müslüman abla. Başa gidelim mi?
Hemen geliyorum.
Mayonezi ver. Koy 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 koy. Abi çak koy çak koy çak koy çak koy. Çak koy çak koy. Zaten onu yerleştirmişiz. Abi al. Aa, cumalı kız bunlar. Cumalı kızık, Bursa'daki cumalı kızık. Allah Allah. Sen ne yapıyorsun lan? Aha geldi benim abim. Benim abim geldi. Dur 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 abim. Sana yetiştiririm abim. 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 219 lira biriktirdim ya. 219 lira ya.
انتهى اليوم.
219 arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada son şey. Gerçekten son şey. Bunu da yani Artık yani. Oyun bitirmiyor. Oyun bitmiyor. Bu oyun 1000 paramız var. Bunda bile her şeyi alırsınız. Bunu yüklemeyeceğim. Anladın mı ulan oyun? Ödül verildi.
The day is over. El día ha terminado.
Artı 16 yeni altında verdi.
La journée est
Aha, bu arada 235, 235'e ne alınır? Oha!
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Tamam, bu ne?
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Full. İkisini de aldığımda o zaman 35 oluyor şimdi. O sepeti, karamela sepeti, terazi lastik, lastik, size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik, anne çorabımı dik. Buradaki ne geldi o zaman patates.
Gelişmeniz gerekiyor.
Tamam.
Patatesleri
Okey. Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadarlıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu reklam bitsin, ondan sonra şey yaparız. Kapanışı. Arkadaşlar bu videodan bu kadarlıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani yeni seriler çok güzel oluyor. Şimdi sağlıcakla kalın. Hepinize iyi bakın. Kendinize de iyi bakın. Ailenize iyi bakın. Hadi cümleten Allah'a ısmarladık.